Götür kızım, düşürme mi?
Çok dolu çekmece, biraz hafifletmek lazım.
Elimin altında hepsi iyi oluyor böyle.
Karışık ama düzenlerseniz daha rahat çalışırsınız.
Tamam. Yaparım bir ara.
Aa, babam inmiş.
E hadi bırak da git sofraya hadi. Üstünü kokutma.
Bitiyor.
Deniz Hanım, liste hazır mı? Alışverişe çıkacağım sonra.
Hemen yazarım.
Gelin kahvaltımızı edelim şimdi. Sonra ben hazırlar veririm Süleyman Efendi'ye.
Tabii olur.
Hmm.